Azrail müminin canını almadan önce müminle konuşur mu?
Yakışıklı Azrail çok yanlış anlıyorlar. Azrail çok yakışıklı bir delikanlıdır. Çok güzel yüzlü, böyle müşfik, kibar, saygılı bir varlıktır. Canı Allah alır. Allah onu sadece sebep olarak göstertiyor. Yani Azrail'in can alacak gücü olmaz. Sadece müminin içini açsın, rahatlatsın diye bir sebep olarak, yani görüntüde bir vesile olarak onu yaratıyor. Geldiğinde selam verir. Mesela rahmetli Atatürk vefat ederken selam diyor. Son sözü selam oluyor. Çünkü Azrail selam dediği için o da selam diye cevap vermiş. Son o kadar. Bu tutanakla tespit edildi. Yani konuşmalar. Her hareketi biliniyordu zaten. Yani orası resmi bir yer olduğu için, resmi bir durum olduğu için. Son sözü selam. Niye selam desin? Karşıdaki selam deyince o da selam diyor. Konu bu. Ve buradan da mümin olduğunu anlıyoruz Atatürk'ün. Yani cehennem ehli olsaydı selam demezdi. Yani selam nasıl desin ya, selam esenlik, kurtuluş demektir selam. Ve güzel iltifatta bulunur melek olan Azrail. Diyor ki mesela bu yaptıklarına karşılık, bu güzelliklerine karşılık cennete esenlikle gir diyor. Allah'ın cennetine diyor. Can alması bu şekilde. Selam. Yani gelip böyle elini ağzının içine sokup kalbini falan söküyor değil yani, öyle bir şey yok. Onu gördüğünde zaten canı alınmış oluyor Azrail'i gördüğünde. Canı alınmış oluyor. Yani o amaç odur. Yani vefat ettiğini bilir Azrail'i gördüğünde. Ama vefat adı vefat. Asıl uyanmış oluyor. Ölümden uyanmış oluyor. Yani öyle vefat, oğlum vefat deyince insanlar böyle rüya alemi gibi bir yere giriyor. Öyle bir şey yok. Keskin bir canlılığa girer. Keskin bir, bu şu önümüzdeki rüya kalkar, keskin bir canlılık oluşur. Ama bunu tabii Allah örtülü tutuyor ki samimi iman edenler, samimi iman etmeyenler ayırt edilsin diye. Mükemmel bir sistem. Her seferinde Allah'a teşekkür ediyorum. Bak o kadar hoca alim var. Hiçbiri hidayete vesile olamıyor. Ve hiçbirinden insanlar haz etmiyor. Yani konuşmalarını falan dinlemek istemiyorlar. Yahut çok az nadir olanlar dışında diyelim. Çünkü nadir insanlar var tabii. Mesela Şeyh Mehmet Efendi var. Hakikaten dünya tatlısıdır. Şeyh Ahmet Yasin Hazretleri var. Şeyh Hişam var. Efendim, Şeyh Adnan var. Mesela çok değerli insanlar, çok büyük insanlar. Onların dışında diyoruz.